Arkadaşlar merhaba. Bugün şöyle bir Jenga tahtasıyla minyatür bir otobüs yapacağız. Otobüsün uzunluğu yetmediği için ikinci Jenga'mızı da kullanacağız. Bundan da yaklaşık 1-1,5 santimlik bir parça kullanacağım. Kestiğimiz bu parçayı tekrar birleştireceğim. Bu kestiğimiz küçük parçayı bakın üst taraftan ve alt taraftan yuvarlattım biraz zımpara yardımıyla. Ana gövdemizin de böyle arka köşelerini zımparaladım. Tekerleklerimizi de bu vidayla yapacağım. Bunun için şu iki noktadan delik açıyorum. Vidalarımızı şimdi bu deliklere yerleştireceğim. Bunlar otobüsümüzün tekerlekleri. Şimdi silikon yardımıyla da şu küçük ve büyük parçayı yapıştıralım. Tekerleklerimiz ve gövdemiz hazır. Bundan sonrası sadece boyamaya kalıyor. Bir kalem ya da keçeli kalemle de yapabilirsiniz bunu. Cam kısmını kurşun kalemle yapacağım. Çünkü yaptıktan sonra bu biraz daha parlak gözüküyor. Aslında kabaca ortaya böyle bir otobüs çıkıyor. Güzel de oldu. Arka stop lambasını kırmızı yaptım. Onun dışında kurşun kalemle çalıştım. Tabi isteyenler boyayabilir. Ben bir de boyamayı deneyeceğim. Boyamız kurudu. Şimdi çizgilerini tekrar çizeceğim. Çizgilerimizi de çektik. Bakın kapısını, alt taraftaki bagajları yaptım. Finalde böyle bir otobüs çıkıyor ortaya. Siz de kolaylıkla böyle bir otobüs yapabilirsiniz.